Sevgili arkadaşlar, e, nohutlu topalağımızın pişmiş hali. Pişmiş yani. <laughs> Ondan sonra e, alüminyum tencere, bak bu bizim tenceremizde. E, nasıl yaptık? Dün hazırlam hazırlamıştık ya. E, işte buzdolabında bir şey yaptık, dinlendirdik onları. E, topalakları. Ondan sonra işte bugün de soğanını normal yemek gibi işte soğanını e, kavurduk. Salçasını, ondan sonra biraz tuz, e, topalakları bir, biraz pişirdik. Sonra nohutunu koyduk. Biraz da nohutuyla pişirdik. Son hali ve e, afiyetle yiyeceğiz bunu. Şöyle gördüğünüz gibi nohutlar biraz arasında az oluyor böyle. Topalağı fazla oluyor. Bazen bu nohutsuz tek sade de yap- yapılabiliyor. Afiyet olsun efendim herkese.